Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kara Harp Okulu'ndaki teğmenlerin yemin töreninde yaşanan olaylarla ilgili dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen yirmi birinci İmam Hatipliler Kurultayı'nda konuşan Erdoğan, bu kılıçları kime çekiyorsunuz diyerek genç subayları hedef aldı. Muhalefet kanadındansa Erdoğan'a tepkiler gecikmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kara Harp Okulu'ndan mezun olan teğmenlerin yemin töreninde yaşanan olayları hatırlatarak ordunun yıpratılmasına asla müsaade etmeyeceklerini söyledi. Erdoğan, teğmenler arasında yer alan bazı subayların kılıç çektiğini ve bu duruma sert müdahale edileceğini vurguladı. Birkaç kendini bilmez temizlenecek. Ordumuz milletindir. Onun yıpratılmasına izin vermeyiz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamalarına sosyal medyadan yanıt verdi. Özel, teğmenlerin Atatürk'e sahip çıktığını belirterek Erdoğan'ın siyasi hesapları uğruna genç subayları hedef aldığını ifade etti. Özel şu ifadeleri kullandı. Bu hamle siyasidir ama yersiz ve haksızdır. Ebedi Başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı olan bu gençlerin geleceklerini feda edemezsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da teğmenlere destek verdi. İmamoğlu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Atatürk'e olan bağlılığının siyaset üstü olduğunu belirterek her olaydan darbe çıkarma huyunuzdan vazgeçin, gençlerimize yazık etmeyin dedi. Mansur Yavaş ise teğmenlerin Atatürk'e bağlılıklarını ifade etmelerinin en doğal hakları olduğunu vurguladı ve gençleri alınlarından öptüğünü söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise teğmenlerin yemin törenine daha farklı bir tepki verdi. Bahçeli yemin töreninde yaşananların amacının ne olduğunun sorgulanması gerektiğini belirterek yemin etmenin amacı nedir? Bu karar kim tarafından alınmıştır diye sordu. Öte yandan Adalet ve Kalkınma Partisi Sözcüsü Ömer Çelik, tartışmalara ilişkin yaptığı açıklamada teğmenlerin topyekun suçlanmasının yanlış olduğunu ifade etti. Çelik, disiplinsizlik ve kasıtlı eylemlerin incelemeye alındığını ve gerekli adımların atılacağını belirtti.